What a fascinating biosphere!
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine arkadaşlarımızla oynuyoruz kulüpten. Siz de kulübüme videonun
What a fascinating biosphere!
I have just what you need.
açıklamasındaki I D'den katılabilirsiniz. Abone olmanızı, like ve yorum atmanızı istiyorum.
five percent discount on selected items.
Ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Birkaç gün spora gidemeyeceğim. Halsiz ve hasta gibiyim.
Let's see what's buzzing!
Open for business. Open for business.
Aldılar yine beni araya ya. Ali Reis yine kaldı tek başına. Çok az canı var. Oo, Ali ikinciyi de aldı. Ali var ya, efsane yazıyor ya. Bu Ali çok sağlam oynuyor.
Let's see what's buzzing!
Bak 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 bak. Uzaktan uzaktan sıkıyorlar. Döne döne aldı beni ya. Van Gevrom agacım. Olmadı. Olmadı. Hadi bakalım, hazır diyelim.
Let's go explore!
Look, my favorite brawler!
Agacım hazır versen keşke. Videodayız.
Be cool!
I'm gonna chase you, and I'm gonna find you.
What a fascinating biosphere! Let's go explore!
Hadi bakalım. Kamikaze'ye buradan selamlar. Yusuf kardeşim. İzliyorsan bizi, seni de online olduğunda aramızda görmek isterim.
Brawl Stars forever!
Şimdi biz şöyle geriden geldik. Aha orada. Abi bizim şimdi şunlara bir bedel ödetmemiz lazım. Güzel. Kazandık.
Let's see what's buzzing!
Güzel, bir tanesini aldık. İki. Güzel, kazandık. Hemen hazır verin arkadaşlarım. Haydi haydi haydi. Ali'cim dostum. Bu ne böyle ya? Değişik bir karakter. Uğur böceği mi bu? <clears throat> Kardeşimin hesabı var bu arada. Yarın onunla birlikte videolar çekeceğim. yirmi bin beş yüz kupadaymış. Her karakter açık mıdır bilmiyorum ama kullanamadığım karakterler onda olduğu kesin. Onları bir deneriz. Hoppala, GERMEYENGEDAN Show. Onu da ben sıksam çok güzel olacaktı. Ay, yüz elli beş kaldı canımız. Tek elemanı var ama ölmek istemiyorum. Oradasınız. Oo. Agam hemen sıçradı. Geri gelmesin buraya. Biz de gidelim. Orada. Güzel. Kazandık. Hadi hemen devam diyelim. Verin abicim hazırınızı.
Be cool.
Haydi. Haydi.
Watch out, here I come.
Acaba böyle istediğim yerde ulaşabilecek miyim YouTube'da? Onu da çok merak ediyorum. Mesela bir iki üç milyon abonemiz olacak mı? Zamanımız çok. Acelemiz yok. YouTube'u da bırakmayacağız kolay kolay. Ben orada bekliyorum abi.
Evet, birinciyi aldık. Seni de alalım. Seni de aldık. Hadi bakalım üçte üç yapacak mıyız? Salın bana, salın bana, salın bana, salın. Ah be, onu da alsak çok güzel olacaktı. Evet, turu kazandık. Bunu atalım. Ne işe yaradığını bilmesem de. Şurada elemanı gördüm. Bak şu çok güçlü. Aman aman. Öldürmüşüz. Güzel, bir tane kaldı. Ben dikine dikine gitmek istiyorum. O karşıya sıçrayacak oradan. İşte bu be. İşte bu be. Orada sıçrayacağını anladım. Verin abicim hazırınızı. Hemen dağıtalım şunları.
Too pretty for pain.
Uykum geldi be. Haydi.
Time for trouble.
<clears throat> Bak buradasın ha. Ayıyı öldük. Oo, üçümüzü birden mi temizlediler? Oğlum böyle olmaz bu iş. Bruce ölmeyelim de. Bak şimdi. Oradalar. Güzel, öldürdük ve kazandık. Hadi bakalım. İntikam, intikam, intikam. Abi başta bir sakin oynayın. Çok da sakin oynamayın. Agam be. Ümitlenmiştim orada kazanacağımıza.
Oo. Frankenstein miydi bu? Ve karakterin özelliğini göremiyor muyuz? Bu neymiş? Bu da değişik bir şey. Bizim elemanın o şeyi sırt çantasına mı gidiyor acaba? Silah borusu. Güzel. Ali'nin karakteri çok iyiymiş ya. Ölümüne gittim. Öldüm. Sen onu alırsın. Sen onu alır mısın bilemem Pangeron. Ali. Ali. Ulan Ali. Sana çok güvenmiştim o konuda. Evet şimdi abi kazanan bütün saygıyı alıyor. Birazcık onun arkasından geçti ya. Ultisiymiş. Pangerom sendeyiz de sen de öldün be abicim. Ah.